Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dereceli de Diana Orman oynuyorum. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsan da sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Q mu başlasam W mu ya? Adamlar burada.
Ha, ben W başlayanı görmedim o çarı.
Nasıl görmedin oğlum? Buraya totem attılar muhtemelen.
Şuraya dikkat.
Neyse, Q başladık. Evet.
Ben burada duracağım da şimdilik. Oraya dikkat.
Ben de şurada şöyle durayım, geri ölmezsin bakalım.
Ondan sonra...
Keşke totem atsaydın ya sen de buraya.
Evet bu arada atsana araya geçip beni burada görüp şey yapmasınlar.
Dikkatli ol, adam belki olabilir. Ben çıktım Kerem.
Tamam tamam çık. Lan Ulaş ölüyorsun.
Yok yok, bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geleceğim sana şimdi, dur. Ulaş ölme, az daha dayansaydın keşke.
Burasını attı.
Yok mu sıçrası?
Yok. Atladı.
Nasıl ya? Bu merak.
Bunu, bunu kestim.
Ne alsaydın? Ölmesin. Boş boşuna.
Aldım.
Heh.
Arkada büyücü minyon öldü ama.
Onu yapacak bir şey yok artık.
Ay, milyon diyorum bana.
Cenazesine gideriz.
Cenazesine gideriz.
Gelirsen bunu keseriz bu arada. Çok ciddiyim. Canıma bakmaksın keseriz bu elemanı.
Peki Kerem duruyor, durur mu?
Pasif ne? Ne?
Peki Kerem durur mu lan? Geldim.
altı, beş, üç, iki, bir. Al.
Lee de burada. Dikkat et. Lee'ye dikkat et. Tamam öldü.
Öldü öldü.
Kaç sen. Çok güzel oldu lan.
Gayet gayet iyi.
Çok zor, çok zor.
Yapabildiğimiz en iyi şey burada.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Daha iyisi çıkmazdı, öyle söyleyeyim yani burada.
Evet, evet.
O W'm olmasaydı beni yok etmişlerdi bu arada. Nerede lan bu ışından almış şerefsiz köpek.
<laughs>
<laughs> Dön bir kere daha gel onu kestikten sonra.
Ebenin ama. Tamam bekle, geliyorum lan. Harbi geleceğim, dur. Ama redim, redim bitmeyecek.
<clears throat> Level falan
Tamam gelirim. Geliyorum. Bekle ittirsin. Orası otomatik adamın üstüne ittiriyor ama. Oynatsana kendine, daldırt. Skill'i. Geldim. Lan!
bir şey at. Heh, tamam.
Tamam tamam kestim. Oğlum çok korktum ölmeyecek diye.
Helalsin.
Gidiyorum ben base'e.
<laughs>
Gidiyorum ben base'e. iki bin üç yüz gold'um var.
Oğlum
Dakika beş oğlum. Aa, Lee piçi benim ormanıma dönmüş.
benden çıkmadığın için normal yani. Ulaş azıcık üstüne puşlasa aslında o lane senin Kerem siker o adamı.
Öyle olacak mı? Yok. Oldu. <laughs>
Kestim. <laughs> Ulaş asist gelmedi ama yapacak bir şey yok.
E için mana bekliyordum ben.
Ha, oğlum söylesen beklerdim amına koyayım.
Kerem alamayın.
Nereden bileyim ben E'ye mana beklediğini.
Ben de nereden bileyim senin gireceğini?
La bana doğru gelsene. Evet. Bekliyoruz. Lee'yi de kesiyoruz. Tamam, Caitlyn geliyor meselesi at. Burayı normalde ittirmem lazım ama elo düşük. <laughs> Küfür yemeyelim. Gereksiz yere. İlyas yürü.
Sana geldi.
Bir şekilde Q at adama, aşağı doğru kaç ondan sonra. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun?
Ah.
Seni yemeye geliyordu ha.
Ulti aç.
<laughs>
Ha.
Ejder alıyor lan adam. Yakaladım seni.
Harbiden iyi oldu her şey. İtem de alamıyor şu anda. Sadece iki tane dev kemer alıyor.
Evet evet. Aa, çarpım yoktu.
Ölme orada bile de.
Ben Kerem sana ulti atacaktım.
Kesemedim. <laughs> Ya hem eksiz hem çarpım yoktu. Ben çarpım gelir diye düşündüm o saniyeye kadar. üç saniye kala gelmedi. Benim hatam orası ya. Sana geleceğim. Kurtçuklar alalım ondan sonra. Ulaş sen de gel. İstiyorsan tapa.
Belki iki kalır.
Sal ittirsin aga, sal ittirsin, ne yapıyorsun?
Atladım öyle bir üstüne. Oynayacak o bana şimdi.
Oynamaz oğlum. iki level fark var amına koyayım. Q atacak, Q'su niye? Çık geri çık.
Yanlışlıkla dodge'ladım.
Geldim. Oyna. Biraz daha söz. <laughs> Allah.
Aldım Kerem bunu. Ben...
Bot midi kesiyorlar. Sakin ol. Şu kuleyi açalım. Kulelere de fena vuruyorum ben. Oynarım. Oynayamam. Tek yedim. <laughs> Çok büyük kötü oldum ya.
Tamam, apartman olur. Ben ne yapayım? Benle de apartman alıyordu. Bensiz de apartman olabilir. <laughs> Yani
Bunu da kestik. Benim artık şu ormancı itemini bitirmem lazım. X P'de de geri kaldım. Gank attık ettik falan, tamam mı?
Lan! Amına koyayım, sürpriz yumurtadan çıkar gibi Lee Sin çıktı.
Geldim sana. Ejder var.
Ejder var, vadi var.
Kerem.
Geldim. Uy. Yarı candan tek. Burada Leona bu arada. Konuşamadım amına koyayım.
Oh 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 oh. Şey intikamını aldı benden. <laughs>
Harbi intikam aldılar bu arada. Oğlum canlara bak.
Cho'Gath intikamını aldı benden. Ama Pantheon kesemedi. Keşke girmeseydi.
Lan! Tek ah çalamadım lan. Oo. Bizimkiler kızmış. Bizimkiler kızdıysa biz de kızdık. Geldim. Eyvallah Ulaş resetlemediğin için.
Bir de Kerem
Adamlar vade aldı.
ha, aldır aldır geliyor şu anda.
Kimya ruhu. Şey, bu Pantheon da vade.
Pantheon da mı?
Hı hı. Ama onu keseceğiz. Onun kurtuluşu yok. Tık. Aa, üç yüz gold vermeye başlamış lan bu.
Ha, öldüler az önce ona ya. Kule mule aldı ya bir de. Köpeğin duası.
Geldim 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 geldim. Ulaş, şunda bir şeyin yok muydu?
Yoktu.
Az sakin. Bak bana atlıyor. Orospu çocuğu. Lan oğlum C C bitmiyor. Leon'un C C'si bitmiyor. Videoyu burada bölüyorum çünkü şu an ekranda gördüğün gibi de videomu izleyenlerin yüzde doksan beşi kanalıma abone değil. Eğer abone olursan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Ulaş ultin var mı?
Yan öldü zannettim.
Var.
Oyna ona. Onu kesmemiz lazım aga. Stun'ı da koy. Oo, bütün hasarımı dodge'ladı herif. La oğlum. Keşke gelmeseydin.
Top tower gidiyor.
Bunlar çantam yok.
Aldın mı Red'e? Aferin sana. <laughs> Red'e çarp atıyor bir de. İlyas orası çok kalabalık lan. Skill'lerim geliyor. Tamam, çok iyi, çok iyi. Devam edelim. Ulan o base atmayı da iyi olacak. Pantheon bana atlayacak. Benim Zhonya'yı bitirmem lazım artık. Tek atıyor ya. Neyse, Cho'Gath öldü. O Pantheon'u da keserseniz çok güzel. Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Elinin körüne gider.
Tamam, ilk önce M F sonra sen. Yemesin bu beni. Heh, tamam.
Bu beni. Yemesin yemesin.
<laughs> Oyun bitiririz ya. Be- niye base atıyorsunuz? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Videoyu buraya kadar izlediysen zaten video hoşuna gitmiştir. Bir beğenini alırım. O zaman şimdiden teşekkür ederim. <laughs> Bayağı kolaydı dedim ben size botların ayarını kısmayın diye.